Evet arkadaşlar, şu anda röleyi 1 saniyeye ayarladım. Şuradaki voltajı görmek lazım. 0,6 volt verdi. Punto yapmadı. Evet. Şimdi bunu otomatikman 0,2'ye yükseltelim. Hatta 0,3 yapayım. 0,3'te yok. O da tutmadı. Tutar gibi yaptı ama tutmadı. 0,6 volt verdi. Duman çıkıyor ama vermedi. Şimdi bunu biraz daha yükseltelim. Kaç yapalım? 0,4, 0,5 yaptık. Evet, 0,5'teki durumunu görelim. Şu biraz daha ince. Bunu bir deneyelim. Bir sürü tel var aslında. Koy birinin üstüne. Bas, daha ne de uğraşıyor. Evet, şu küçük olanı. Şunu da bir deneyelim bakalım.
Isıtıyor ama kaynatmıyor. Hı. Evet, bu 0.5'te kaynatma, 0.7 yapayım. Evet, onda da yapmadı. Şuna bakayım. Elim yandı anasını avradını. Teli yaptı ama puntolamadı. Bu punto ucu olarak kullandığım şeyde sarı uç. Yani bakır hemen anında yamuluyordu. Sarı çubuktan yaptım. Evet, oluyor mu? Isındı ama olduğunu zannetmiyorum. Bayağı sıcak oldu. Yok, tutmadı.
Evet. 0,7 0,9 yaptım. 0,9'a getirdik. Bakalım bunda ne yapacak? Evet. Punto telini yakıyor ama şey yapmıyor. İstediğim kadar yükselteyim. Bir sonuç alacağım zannetmiyorum. Biraz daha yükselteyim. 1,5 yaptık. Bakalım ne olacak? Büyük ihtimalle ateş gibi olacak ama tutmayacak. Şunu yaparken gözlerimi kapatayım. Hayır. Demek ki 24 voltluk trafoyla punto yapmak imkansız gibi bir olay. Çünkü voltaj olduğu için akım ayarlanmıyor. Elinde yaktık. Neyse. Bu 24 voltluk trafodan vazgeçtik mi? Hayır, geçmedik. Ben ne yaptım? Şurada görülecek mi bakayım? Evet. Buraya Bir sekonderin üstüne 3 adet tel sardım. Şu anda bastığım an tetiğe 220 girip buradan da o voltajı göreceğiz. Evet. 2.2 volt. 2.2 volt. Bu da büyük ihtimalle punto için güzel bir şey olabilir. Ama önce şuradaki aparatları oraya takmam gerekecek. O da başka bir bölümde.